İyi günler makine severler. Tarih otuz Mart iki bin yirmi dört Cumartesi, saat on üç otuz. Şu an doların satış fiyatı otuz iki T L otuz yedi kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz beş T L üç kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin üç yüz yirmi beş T L on bir kuruş. Sterlinin satış fiyatı kırk T L yetmiş dört kuruş. Gümüşün satış fiyatı yirmi altı T L bir kuruş. Platinin satış fiyatı dokuz yüz elli T L otuz dört kuruş. Çeyrek altın, üç bin dokuz yüz kırk iki T L seksen üç kuruş. Yarım altın, yedi bin sekiz yüz seksen beş T L altmış yedi kuruş. Tam altının fiyatı on beş bin yedi yüz yetmiş bir T L otuz dört kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on altı bin altmış dört T L yirmi bir kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı dokuz bin sekiz yüz altmış dokuz virgül seksen üç. BIST yüzün fiyatı dokuz bin yüz kırk iki virgül kırk. BIST Sinai on üç bin dokuz yüz kırk altı virgül on dört. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı iki milyon üç yüz bir bin beş yüz elli T L. Ethereum'un fiyatı yüz on beş bin yedi yüz otuz T L. Avax'ın fiyatı bin yedi yüz yetmiş sekiz T L kırk dokuz kuruş. Tether'ın fiyatı otuz iki T L doksan kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz iki T L seksen yedi kuruş. Ripple'ın fiyatı yirmi T L elli kuruş. Cardano'nun fiyatı yirmi bir T L kırk iki kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı yetmiş iki bin altı yüz otuz T L. Maker'ın fiyatı yüz yirmi üç bin dört yüz otuz iki T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. on dört virgül kırk beş artışla C V C T R Y yedi T L yetmiş altı kuruş, on bir virgül üç artışla E T Ü T R yüz elli sekiz T L otuz üç kuruş, yedi virgül yirmi bir artışla M K R T R Y yüz yirmi üç bin dört yüz otuz iki T L yedi virgül sıfır beş artışla Soltre altı bin dört yüz kırk altı T L yetmiş dokuz kuruş, beş virgül altmış altı artışla Atom T R Y dört yüz on yedi T L doksan yedi kuruş, beş virgül otuz iki artışla L T C T R Y üç bin dört yüz on üç virgül otuz yedi T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Tokat on beş virgül sıfır dokuz, Kırıkkale on sekiz virgül otuz yedi, Kırşehir on sekiz virgül altmış yedi, İ yumuşak G D I R on dokuz virgül elli beş, Bilecik yirmi iki virgül otuz sekiz, Artvin on dört virgül elli dört, Erzurum on bir virgül seksen iki, Edirne yirmi dört virgül seksen dokuz, Sakarya yirmi beş virgül yirmi üç, Bingöl on sekiz virgül yirmi dokuz, Kilis yirmi üç virgül on üç, Kastamonu on sekiz virgül sıfır bir, Rize dokuz virgül sıfır altı, Elazığ on dokuz virgül seksen üç, Afyonkarahisar yirmi bir virgül elli dokuz, Bartın yirmi virgül sıfır bir, Muğla on sekiz virgül doksan iki, Çanakkale yirmi bir virgül yirmi iki, İzmir yirmi üç virgül doksan yedi, Aydın yirmi iki virgül doksan üç, Ordu sekiz virgül yirmi sekiz, İ yumuşak G D I R Pazar kapalı on yedi virgül altmış sekiz, Pazartesi açık on dokuz virgül on bir, Salı açık on dokuz virgül dört, Elazığ pazar kapalı on yedi virgül otuz iki, Pazartesi parçalı az bulutlu on dokuz virgül kırk üç, Salı açık on dokuz virgül yetmiş altı, Bartın pazar açık yirmi beş virgül on üç, Pazartesi açık yirmi dört virgül yetmiş yedi, Salı kapalı yirmi sekiz virgül yirmi altı, Hakkari pazar parçalı az bulutlu dokuz virgül elli bir, Pazartesi açık on iki virgül otuz altı, Salı az bulutlu on iki virgül doksan sekiz, Mersin pazar parçalı bulutlu yirmi üç virgül seksen iki, Pazartesi az bulutlu yirmi iki virgül doksan altı, Salı açık yirmi üç virgül otuz beş, Konya pazar parçalı az bulutlu yirmi virgül sıfır dört, Pazartesi az bulutlu on dokuz virgül yetmiş yedi, Salı açık yirmi bir virgül beş, Siirt pazar parçalı bulutlu on dokuz virgül yirmi sekiz, Pazartesi açık yirmi virgül on üç, Salı açık yirmi bir virgül dört, Hatay pazar kapalı on yedi virgül yirmi yedi, Pazartesi kapalı on yedi virgül kırk dokuz, Salı açık on yedi virgül seksen üç, Osmaniye pazar kapalı yirmi altı virgül yirmi dört, Pazartesi parçalı az bulutlu yirmi altı virgül on sekiz, Salı açık yirmi altı virgül altmış sekiz, Yalova pazar kapalı on altı virgül altmış yedi, Pazartesi açık on yedi virgül otuz bir, Salı parçalı az bulutlu yirmi virgül sıfır bir, Trabzon pazar kapalı on yedi virgül yetmiş iki, Pazartesi kapalı on sekiz virgül yetmiş üç, Salı açık on dokuz virgül altmış beş, Artvin pazar parçalı bulutlu on sekiz virgül on iki, Pazartesi parçalı az bulutlu yirmi virgül elli iki, Salı açık yirmi virgül elli dokuz, Kırklareli pazar kapalı on dokuz virgül elli beş, Pazartesi açık yirmi virgül otuz dokuz, Salı parçalı bulutlu yirmi virgül kırk sekiz, Afyonkarahisar pazar az bulutlu yirmi bir virgül iki, Pazartesi açık yirmi virgül elli dokuz, Salı kapalı yirmi iki virgül yetmiş dokuz, Giresun pazar kapalı on virgül beş, Pazartesi kapalı on virgül sıfır dört, Salı açık on virgül iki, Kayseri pazar kapalı yirmi virgül on altı, Pazartesi kapalı yirmi bir virgül altmış beş, Salı açık yirmi iki virgül sıfır, Balıkesir pazar kapalı yirmi iki virgül yetmiş üç, Pazartesi açık yirmi üç virgül sıfır altı, Salı kapalı yirmi beş virgül otuz sekiz, Muğla pazar kapalı yirmi üç virgül sıfır beş, Pazartesi açık yirmi üç virgül sekiz, Salı kapalı yirmi beş virgül sıfır beş, İzmir Pazar kapalı yirmi altı virgül sıfır yedi. Pazartesi açık yirmi altı virgül seksen iki. Salı kapalı yirmi yedi virgül doksan üç. Karabük Pazar açık yirmi dört virgül kırk iki. Pazartesi açık yirmi beş virgül sıfır dokuz. Salı kapalı yirmi altı virgül sıfır dört. Samsun Pazar az bulutlu yirmi dört virgül kırk sekiz. Pazartesi az bulutlu yirmi bir virgül seksen dokuz. Salı az bulutlu yirmi yedi virgül yetmiş üç. Dünya saatlerine baktığımızda, Afrika, Algiers otuz Mart iki bin yirmi dört on iki elli sekiz. U S, Eastern otuz Mart iki bin yirmi dört yedi elli dokuz. Asya, Hon alt çizgi Kont otuz Mart iki bin yirmi dört on dokuz elli dokuz. Asya, Muscat otuz Mart iki bin yirmi dört on beş elli dokuz. Asya, Novokuznetsk otuz Mart iki bin yirmi dört on sekiz elli dokuz. Europe, Busingen otuz Mart iki bin yirmi dört on iki elli dokuz. Asya, Pyongyang otuz Mart iki bin yirmi dört yirmi elli dokuz. Asya, Tömfu otuz Mart iki bin yirmi dört on yedi elli dokuz. Amerika, E alt çizgi Salvador otuz Mart iki bin yirmi dört beş elli dokuz. Pasifik, Kanton otuz bir Mart iki bin yirmi dört sıfır sıfır elli dokuz. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk üç nokta dört bir beş sıfır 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 altı, motorin kırk bir nokta dokuz dokuz, gaz otuz altı bin beş yüz yirmi beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük burç yorumları isteklerinizi karşı tarafa yansıtırken, doğru kararlar peşindesiniz ve sonradan sizi zor durumda bırakacak işler yapmak istemiyorsunuz. Beklediğiniz haberlerde sürpriz gelişmelere neden olacak olaylarla karşılaşacaksınız. Aslan Burcu günlük burç yorumları bugün rutin işlerinizde fazla detaycı davranacak ve çevrenizde değişim rüzgarları estireceksiniz. Kısa yollarla ilgili planlarınız için gerekli tüm detayları gözden geçirmeli ve atılımlarınızı doğru bir şekilde yapmalısınız. Balık Burcu günlük burç yorumları uzak yollarla ilgili kurduğunuz hayallerin gerçekleşmesini istiyorsanız, bazı bilgi birikimlerinizden yararlanabilirsiniz. Üstün yönleri olan akıllı kişilerden hoşlandığınız için, yüksek bir yaşam standartı peşindesiniz. Başak Burcu günlük burç yorumları bulunduğunuz şartları gözden geçirmeden karar almıyor olmanız başarınızı daha da güçlendiriyor. Duygusal yönlerinizi yaratıcılığınızla birleştireceksiniz. Kariyerinizle ilgili mesleki çalışmalarına hız kazandıracaksınız. Boğa Burcu günlük burç yorumları iş yaşantınızda yaratıcılığınızı istediğiniz gibi kullanarak olayları yönlendirebiliyorsunuz. Çevre ilişkilerine eleştirici davranacağınız bir gün. Büyük ve kalıcı başarıları sevdiğiniz için küçük olaylara tahammülünüz yok.
Kova burcu günlük burç yorumları bilinçaltınız çok yoğun. Düşünce yumağı içindesiniz ve gizli planlarınızın mevcudiyeti sizi başkalarına göre daha karizmatik ve ilginç yapıyor. Bugün yakınlarınızın size ihtiyacı olacak ve onlara yardım etmeye çalışacaksınız. Koç burcu günlük burç yorumları düşündüğünüz olayları çok fazla büyütebilir ve kafanızın daha karışmasına neden olabilirsiniz. Duygusal ilişkilerinizde istemediğiniz saplantılarınızı denetim altında tutmalısınız. Yaşam kalitenizi yüksek tutuyorsunuz. Oğlak burcu günlük burç yorumları Balıktaki Mars'tan olumlu etkiler alıyorsunuz. Uzun yollarda sizi bekleyen güçlü dostlarınızdan beklediğiniz haberleri alacaksınız. Yönetici gezegeninizin konumu, bir takım işlerinizi çevrenizle halletmeniz gerektiğini söylüyor. Terazi burcu günlük burç yorumları çevrenizde size karşı baskıcı tavırlar takınan kişiler ortaya çıkacak ve bunlarla mücadele etmek zorunda kalacaksınız. Bugün başarılı olma konusunda güçlük çekmeyeceksiniz. Detaylar konusunda sizin farklı yaklaşımlarınız var. Yay burcu günlük burç yorumları maddi konularda istekleriniz hiç bitmiyor. Bugün satın almayı düşündüğünüz şeylere bir sınır koymalı ve bütçenizi dengeleme konusunda dikkatli davranmalısınız. İstediğiniz her türlü şartları karşı tarafa kabul ettireceksiniz. Yengeç burcu günlük burç yorumları yoğun ilişkileri seviyorsunuz. Hedeflerinizde ve deneyimlerinizde güçlü konumlar arıyorsunuz. Kolay tatmin olmayan bir yapınız var. Bugün, içsel disiplininiz mükemmel bir şekilde seyrediyor. Finans konularında başarılısınız. İkizler Burcu günlük burç yorumları hafızanızı kullanmanız gereken konularla ilgili bazı oluşumlar gündeme gelebilir. Kardeşler ve kan bağı olduğunuz kişilerin güvenliği söz konusu olacaktır. Duygularınızı kolay ifade edemeyeceğiniz bir gün içindesiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.